Arkadaşlar hepinize merhaba. Siz değerli dostlarımla bir arada bulunduğumuz grup ailemizde olmaktan gurur duyuyorum. Yine yaptığınız yapacağınızı sürpriz paketler, hediyeler, yani bir kapsülü, bir avuç keçe tapayı bilmem neyi birbirine yıkmaya çalışan, bir çay parasından tuvalete kaçarak kaçan insanlara acayip dersler veriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar zaman zaman grup ailemizdeki dostluklar, gerçek avcı dayanışmaları, hani insan kalitesi, karakter kalitesi dediğimiz hususlar, buna benzer ufak tefek bir sürü şey şu iki üç günün içerisinde ben yokken gelen bırakılan paketler, ben buradayken gelen sürpriz kargolar, bugün gelen yine üç ayrı şey, daha önceki gelmiş olanlar, ben bunları ince ince paylaşmıyorum. Zaten adamlar bizdeki dostluk, dayanışma, birlik, güzel ya da üzüntülü bir olayda tek vücut gibi hareket etmemize çatlıyorlar. Yani bir de bunları gönderen arkadaşlarımızın sağ olsunlar isimlerini daha önce açıkladığım zaman adamlar çekemediği, çatladığı için başka gruplardan bu insanları atıyorlardı. Onlar kendilerini biliyor zaten. Hani biz böyle arkadaşlık, dostluk, dayanışma diyoruz. Orada isim belli değil. İnsanlar her yerde kendini belli ediyor. Hani zaman zaman birçoğunuz benden çeşit çeşit hediyeler almışsınızdır. Bir şeyler gelirken giderken yanıma gelip giden arkadaşlardan vaktim varsa bir sürü on binlerce belki kovan dağıtmışımdır. Yine böyle gelir. Bu arkadaşımızın getirdiği kovanlar belki bir başkasının kovanları bu arkadaşımıza da gitmiştir. Ya bunları bekletip çürütmenin anlamı yok. Evet, makine tamirinde falan yoğun kovan kullanıyoruz testler esnasında. Gelelim şuna. Bazı şeylerin para pulla hesabı olmaz. Almanya'da yaşayanlar Türklerin yüzde doksan dokuzunun adeta çok severek kullandığı ve ülkemizde bulunmayan bu çayı ta Almanya'dan buraya getirip ve bu arkadaşlarımız bunların yani mahcup ediyorlar, kargosuna kadar ödeyip buraya gönderiyorlar. Hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ederim. Yani benim de sizler artık binlerce kişisiniz. Bazınıza beş, bazınıza elli, vaktim varsa penslenmiştir. Bunun içinde hemen hemen can güvenliğiniz, emniyetiniz için adam ben domuza gitmiyorum diye hayatında tek kurşun almamıştır. Kimine iki, kimine dört, elimizdeki yoğunluğa göre e, fişekliğinizde emniyet için iki tane bulunsun diye her türlü şokla atabilmeniz için yoğunluk tapa içi layman olarak gönderileri yapılmıştır. Sizlere söylemek istediğim şey, bazıları Dayanışma, dostluk, insanlık deyince bunları bilemiyorlar. Ben kimseden bir şey beklemiyorum. Ve hiçbirinizden de bir kuruş, bir çıkar menfaat beklenmediği için hani birçok yerde adam getirin ödül verelim diyorlar. Bizler de en küçük arıza çıkartanı bizim dostluk, grup, arkadaşlık, dayanışmamıza uymayanları çatır çatır elimize attık mı dört yüz seksen kişiye atabiliyoruz. Aradaki fark budur. Dost ve insan kelimesi bizde ayrı bir yeri vardır. Tanıdık başka bir şeydir. Bizde dost başka bir şeydir, can dost başka bir şeydir. Dostlarıma ve can dostlarıma, hepinize, sizleri tanışmamıza vesile olan diğer dostlarımıza ki grubumuzun yüzde seksen beş doksanı yine sizlerin referansıyla gruba kabul edilen kişilerdir. Yoksa günde onlarca, bazen çok daha fazla kişiyi gruba almıyor, reddediyoruz. Buradaki dostluk kalitenin güzelliği de buradan kaynaklanıyor. Çünkü çoğunuz birbirinizi tanıyarak, kalitesini bilerek gruba getiriyor veya bizlere haber ediyorsunuz. Gruba o şekilde kabul edildiği için de burada belli bir kalite de toplanmış oluyor. Yani bizim bir grup kurma gibi bilmem ne gibi bir düşüncemiz de yoktu. Şöyle yıllar önce geriye gittiğimiz zaman Facebook'un aktif günlerinde ava gittiğimiz arkadaşlar kendimiz rahmetli Nur abiyle beraber yirmi kişi, otuz kişi kendi aramızda şakalaştığımız bir yerden yola çıkarak yavaş yavaş aramıza katılan siz güzel insanlar, güzel insanların buradaki ortamı bozmaması için getirdiği kendi çevresindeki güzel insanlarla burada güzel bir ortam oluştu ve kendiniz buraya grup ailesi ismini taktınız. İşte bizdeki dostluk, bizi biz yapan değerler, bir üzüntüde bir sevinçte toplu halde hareket etmeniz, e, içimizde bugüne kadar hiç kimsenin incinmemiş olması. Şöyle bir aleme bakarsanız bizim kimseyle aramız açık değildir. Bizden hoşlanmayan kişiler mutlaka içinizde birilerinin canını yakmış, dolandırmış kişilerdir. Bizim bir arkadaşımızın canını yakan, mağdur eden hiç kimseyle de bir masada değil çay içmek, aynı kaldırımda yürümemiz mümkün değildir. Görüşmek üzere diyorum. Siz değerli dostlarıma teşekkür ediyorum.